Evet değerli arkadaşlar, Google Ads eğitim serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Google türleri, Google çeşit, Google Ads türleri, Google Ads, Google reklamları çeşitleriyle ilgili olacaktır. İsterseniz hemen slaytlarımıza geçelim. Şimdi Google'a baktığımız zaman çeşitli reklam çeşitlerini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi tabii ki en başta arama reklamları. Yani e, arandığında bulunmak için bir arama motoru Google aynı zamanda olduğu için doğal olarak e, arama reklamlarında burada e, gördüğünüzü düşünüyorum. Yani e, resimler biraz e, küçük olmuş ama burada gördüğünüz gibi çilingir ustası diye aratıldığında orada çıkan üç tane reklam görüyorsunuz. Zaten burada reklam olarak da belirtiyor. Şu işaretlediğim alanlar reklam, işte yedi yirmi dört acil çilingir, yedi yirmi dört acil çilingir, usta bul, fiyat teklif al, karşılaştır filan. Yani bunlar işte arama motorları, yani Google arama motorunda e, bir e, kişi aradığında karşısına çıkan e, arama motoru reklamları diyoruz. Zaten bu Google'ın en büyük reklam çeşidi. İkincisi görüntülü reklam ağı reklamları dediğimiz bir reklam türü var. E, bu ise e, aslında remarketing'de daha çok kullandığımız bir şey. Yani bir kişi web sitemizi ziyaret ettiğinde diyoruz ki otuz gün boyunca e, benim e, web sitemi ziyaret eden, otuz gün boyunca benim web sitemi ziyaret eden kişilere e, nereye giderse gitsin, hangi e, yerde, hangi herhangi bir web sitesinde e, arama yaparsa yapsın, oradaki anlaşmalı reklam yerlerinde, web sitelerinde karşısına çıkayım. Atıyorum Sözcü gazetesine gittiniz, orada reklamlar var veya başka bir araştırma yapıyorsunuz. Herhangi bir siteye gittiğinizde siz yine benim reklamımı görmeye devam ediyorsunuz. Buna görüntülü reklam ağı deniliyor e, ve e, sürekli olarak şöyle bir şey var. Görüntülü reklam ağında bir kişiye satış yapılabilmesi için yedi kez dokunulması gerekmektedir. Dolayısıyla da bu bilimsel bir veri. O anlamda da görüntülü reklam ağıyla defalarca kez ta ki bizden satın alana kadar kullanıcıların önüne çıkıyoruz. Üçüncü reklamımız Google alışveriş reklamları. Bunlar da gördüğünüz gibi burada alışveriş kısmını tıkladığınız zaman e, bu daha e, önceleri Google bunu e, ilk aradığınızda da mesela diyelim ki e, neydi bu? Kilit fiyatları yazdığınızda, kilit modelleri yazdığınızda direkt karşınıza gelirdi. Ama şu anda e, bunu bir e, alışveriş e, kısmına e, attı ve oradan da bu e, alışveriş reklamlarına ulaşabilirsiniz. E, burada da yine aynı mantık, işte bir kilide ihtiyacınız var veya bir şofbene ihtiyacınız var veya ne bileyim başka bir şeye ihtiyacınız var. Orada hemen sizin karşınıza ilk çıkan e, ilan aslında bu reklamı vermiş oluyorsunuz. E, dördüncüsü YouTube reklamları. YouTube e, artık kullanmayan yoktur diye düşünüyorum. YouTube e, neredeyse dünyanın en büyük, ikinci büyük arama motoru. Çünkü her aradığımız şey nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor diye bütün sorduğumuz her şey YouTube video reklamlarında. E, YouTube video reklamları da kendi içerisinde e, çeşitli tabii ki şeylere ayrı, ayrılıyor. İşte atlanabilir yayın içi reklamlar, atlanamayan yayın içi reklamlar, bumper reklamları, efendim işte e, masthead reklamları, duyarlı görüntü falan filan. Yani Google'ın da kendi içinde sağda, solda, önde, arkada yayının içerisinde de bir takım videoları bulunuyor. Bu da Google Ads'te, yani Google e, Ads panelinden bu reklamları da açabiliyoruz. Bütün bu reklamların detaylarına tamamen ineceğiz ve hepsinin mantığı nedir, neden vermem gerekiyor, hepsini açıklayacağız. Şu anda sadece türlerine, çeşitlerine bakıyoruz. Dördüncüsü Google Gmail reklamları. E, bu da iki tane, yani sürekli Gmail kullanıyoruz. Orada işte ilk başta bakın reklam reklam diye e, çıkan e, Google Ads, e, pardon özür dilerim, Google Gmail'lerinde e, G, Gmail, Gmail diye okunuyor. E, Google Gmail'lerindeki bu reklamda e, e-posta reklamlarında da çıkıyor. E, dördüncüsü işte Google telefon çağrısı reklamları. E, yani reklamın içerisinde direkt telefon numarasını veriyoruz. Ve tıkladığı zaman yönlendirme direkt cep telefonuna oluyor. Buna da telefon çağrısı reklamları deniyor. Böyle bir reklam olabilir mi? Örneğin Çekmeköy Lastikçi telefon numarası dediğiniz zaman gördüğünüz gibi burada direkt bir lastikçinin telefon numarası, lastiğiniz patladı. Hemen şak diye size e, direkt telefon numarasına yönlendirilebiliyor. Bu da bir reklam türü. E, Google reklam haritalar reklamı. Burada da Çekmeköy dijital pazarlama uzmanı, en yakın pazarlama uzmanı, işte en yakın çilingirci diye Google e, cep telefonunuzda Google konumu açtıysanız eğer, orada size konumunuzu biliyor Google ve o bölgedeki beş kilometre on kilometre arası içerisindeki çapındaki tüm e, şeyleri size getiriyor. Ama orada da bir sıralama lazım.
Evden eve nakliyat Çekmeköy dediğiniz zaman e, orada da var yirmi beş tane nakliyeci. Peki e, en üstteki nakliyeci nasıl olacak? İşte orada da Google harita reklamı dediğimiz reklamı veriyoruz. Yani haritalarda en yakın pastane aradığı zaman direkt ilk önce siz çıkıyorsunuz. Bak burada bir örnek var. E, Smoke Check diye bir şey. Quality Smoke Check. Gördüğünüz gibi et yazıyor burada. Yani yabancı olsun, e, yerli sitelerde de bu reklamlar verilebiliyor. Ama bizim burada bütçemiz çok geniş. Atıyorum günde bin lira, iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira bütçemiz varsa buralara kadar e, bu reklamları kullanıyoruz. Bizim asıl buradaki e, birinci reklam ve ikinci reklamı kullanıyoruz. Yani arama motoru reklamı, bir de e, işte görüntülü reklam ağı reklamlarını daha çok kullanıyoruz. Ha, paramız var, e, bütçemiz genişse diğer reklamlara da iniyoruz. Ama burada ne tür reklamlar var? Bunların, e, bunların bilinmesi gerekiyor. Bu videolukta bu kadar. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.